Herkese merhabalar çocuklar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu kitabımızdan 41. sayfamızdaki sorularımızı yapacağız. Konumuz tekrar doğal sayılar. Bunlarla alakalı yavaş yavaş toplama çıkarma işlemlerine geçeceğiz. Şimdi birinci sorumuza bakalım ne istiyor? İki basamaklı en küçük doğal sayının, iki basamaklı en küçük sayımız neydi? 10. 13 fazlası kaçtır demiş. 10'un 13 fazlası 23'tür. Toplama işlemi yapacağım tabii ki de. 3 basamaklı en küçük doğal sayının nedir o? 100. 17 fazlası kaçtır? Gördüğünüz gibi 117'dir. Kolay sorular. Burada zihinden toplamayı göstermeye çalışmış aslında. 4 basamaklı en küçük doğal sayının, bu da 1000'dir. 10 fazlası kaçtır? 10 eklersem 1010 bulmuş olurum. Devam ediyorum. Şimdi 10 yaşında olan bir çocuk 13 yıl sonra kaç yaşında olur? Çocuk 13 yıl sonraya gitmek ne demek? Sonrası ne demek? İleri gitmek. İleri gitmek matematikte toplama işlemi yapmaktır. Bu çocuk da zaten 13 yıl ileri giderse yaşı da artacaktır. Dolayısıyla toplama yapacağım. Cevabım 23 oluyor. Yaşları 11, 12 ve 7 olan 3 kardeşlerin yaşları toplamı kaçtır? Hepsini bizden toplamını istediği için toplamamızı istiyor. Bu da kolay bir soru. Toplayalım şurada. 11 artı 12 artı 7 eşittir. 7, 2 daha 9, 1 daha 10. Elde var 1, 1, 1 daha 2, bir de elde var 3, 30 bulduk. Devam ediyoruz. Ağırlıkları 43, 21, 14 kilo olan 3 torba şeker toplam kaç kilogramdır? Hepsini bize toplamamızı istemiş. 4, 1 daha 5, 3 daha 8, 1, 2 daha 3, 4 daha 7. Yani cevabım 78 oldu. 4 basamaklı en küçük ne demek istiyor? Sayıdan bahsediyor. Ve 4 basamaklı en büyük doğal sayıların toplamı kaçtır? 4 basamaklı en büyük doğal sayımız 9999. Toplarsam burayı kaç bulurum? Birazcık daha yukarı yazalım. Başlayalım birler basamağından. 9 0 daha 9, 9 0 daha 9, 9 0 daha 9, 9 1 daha 10. 10.999 bulduk. Evet, 3 basamaklı en küçük, 3 basamaklı en küçük sayımız 100 ve 3 basamaklı en büyük doğal sayıların toplamını sormuş. 3 basamaklı en büyük doğal sayımız 999. Toplarsak bakalım kaç olacak? 9 0 daha 9, 9 0 daha 9, 9 1 daha 10. 1099 yaptı burası. Hemen 9. sorumuza bakalım. 4 basamaklı en küçük doğal sayının. 4 basamaklı en küçük doğal sayı 1000'dir. 300 fazlası kaçtır? 1000 ile 300'ü toplarsam 1300 bulmuş olurum.
Dediğim gibi burada zihinden toplama işlemleri yaptırıyor yavaş yavaş bize. 1000 ile 300'ü birleştir 1300 oluyor. Geçen seneki konularımızın aynısı zaten. Sadece sayılar fazla. 2000 sayısının 4000 fazlası kaçtır? Bu da bir zihinden toplama. 2000 ile 4000'i toplamak, 2 ile 4'ü toplamakla aynı şey aslında. Sadece sıfırları koyacağım. 2, 4 daha 6. Bir de sıfırları yerleştirdim. 6000. Bunu yazmadan zihnimde de yapabilirim. Mesela bu da aynı şekilde yazmasan da olur. 3000 sayısının 57 fazlası kaçtır? Birleştir 3057 olur. Sadece göstermek için yazalım. 3057'dir diyeceğiz. 1000 sayısının 24 fazlası kaçtır? 1000'in 24 fazlası 1000 ile 24'ü birleştir. Topla 1024 bulursun. Aynı şey. Evet, gelelim diğer sorumuza. 33 eksi 2000 olan sayı kaçtır? Burada bilinmeyen bir sayı var. 33 tane eksi 2000 yapıyormuş. Yani o zaman baştaki sayıyı ben bilmiyorum. Bu sayının 33 eksi 2000 yapıyormuş. Peki burada bir çıkarma işlemi var. Çıkarma işlemlerinde oradaki sayıların isimleri vardı. Nelerdi bunlar? Eksilen, çıkan, fark. Eksileni bilmiyorsam ekliyordum. Çıkanı bilmiyorsam çıkarıyordum. Burada eksileni bilmiyoruz. Dolayısıyla burayı toplayacağım. Ekleyeceğim yani. 2000 ile 33'ü toplarsam 2033 bulmuş oluruz. Yine 15 eksi 1000 olan sayı kaçtır? Bakın yine bir sayı var. Bu sayının 15 eksi 1000'miş. Yine eksileni bilmiyorum. Eksileni bilmiyorsan, yani en baştaki sayıyı bilmiyorsan topla. 1000 ile 15'i toplarsam 1015 bulurum. Yine zihinden toplama. Son olarak bir tane daha var böyle bir işlemimiz. 13 eksi 1300 olan sayı kaçtır? Aynı şeyi sormuş. Bir sayı var. Bu sayının 13 eksi 1300 yapıyormuş. Dolayısıyla yine eksilerini bilmiyorsan ekle diyoruz. 1300 ile 13'ü topluyoruz. Toplarsak ne olur? 1313 bulmuş oluruz. Sorularımız kolaydı. Çünkü bundan sonraki işlemlerimiz toplamayla alakalı olacağı için öncelikle bizden bunların zihinden toplamalarıyla alakalı alıştırma yapmamızı istemiş. Şöyle bir hatırlatma olsun diye bu sorularımızı da çözmüş olduk. Bir sonraki sayfamızdan devam edeceğiz. Problemler sayfalarımızdan. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.